Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde kef harfinin farklı özellikleri üzerine konuşacağız. Kef harfi birden fazla ses için Osmanlı Türkçesinde kullanılmaktadır. Kedi, kör, kim ve kök kelimelerinde Türkçe'de de kullandığımız, bildiğimiz keskin K sesi için kullanılan kafi Arabi. Kafi Farisi G sesi için kullanılır. Farsçadan dilimize geçmiş kelimelerde kullanılmaktadır. Geldi kelimesinde bakın kef harfi G sesi için kullanıldı. Gör kelimesi, genç kelimesi ve gök kelimesi. Gök kelimesi ile kök kelimesi aynı harflerle yazılmakla birlikte daha evvelden bahsettiğimiz gibi cümle içindeki kullanımına göre tercih ediyoruz. Kafi nuni Türkçe kelimelerde kullandığımız bir özellik, Anadolu'ya has bir sestir. Hususi Türkçe kelimelerde kullanılır. Birkaç kullanım yeri vardır. Bunlardan birisi özel Türkçe kelimeler deniz kelimesi. Günümüz Türkçesinde biz bunu yalnızca N sesiyle veriyoruz. Ama Osmanlıca'da nunla değil de kafi nuni ile yazılır. Deniz, en, son, bin. Telaffuzda günümüz Türkçesindeki telaffuzu kullanıyoruz. Baban kelimesi senin baban. İkinci tekil ve ikinci çoğul şahısların mülkiyet ve fiil eklerinde de kafi nuni kullanıldığı için baban kelimesi nunla değil kafi nuni ile yazıldı. Eviniz, gördün, sen gördün, bildiniz, siz bildiniz. Herhangi bir kelimenin tamlama ve ilgi eklerinde de kafi nuni kullanılır. Başımın tacı, onun oğlu, gözümün nuru, kimin gibi. Kafi yayı kef harfinin Y ve yumuşak G için kullanıldığı sesler. Göğüs, eğri, Ali Bey, güvercin. Bakın burada günümüz Türkçesinde V ile kullandığımız ses kafi yayı ile vavi de denir. Ali Bey, Bey kelimesinin Y harfi yine kef harfiyle gösterildi. Nazal nun ile yazılan kelime örneklerine gelelim. En, son, bin, önce, sonra, bana, sana, ona, şuna, yalnız, pınar, sinir, anlamak, yanlış, yeni, baban, eviniz, gidiniz, görseniz, adamın biri.